Arkası yarın. Arkası yarın.
Hep böyle devam ediyor diye düşündü delikanlı Yunus. Dolabın kenarında salkım söğüdün altına oturmuş, dolabın dönüşüne kaptırmış kendini ve her dönüşünde yeniden başlayan, her başlayışta kenarlarına bağlanmış tahta merdivenlerle dereden topladığı suyu önce yukarı kaldırıp sonra aşağı indiren ve indirirken de inleyen, acı çeken, gıcırdayan dolaba dikmiş gözlerini hep böyle devam ediyor diye düşünüyordu. Bin yıldır, iki bin yıldır, bilmem kaç bin yıldır hep böyle devam ediyor. Hazreti Adem'den bu yana hep böyle devam ediyor. Yıllar değişiyor ama insan kardeşimin yazgısı hiç değişmiyor. Hep aynı. Dolabın çarklarında dönüp duracak. Kendi kendisiyle, kardeşiyle, anasıyla, babasıyla, atasıyla, tarlasıyla, dünyasıyla, dahası gönlüyle kavgada. Zaten gerçekler de bu kavgalardan doğmadı mı? Kim ne derse desin, benim insan kardeşim hiç hazır yiyici olmadı. Ne kazandıysa savaşa savaşa, didine çırpına kazanmadı mı? Ne kaybettiyse de aynı şekilde savaşa savaşa kaybetmedi mi? Bugün insan olarak dar dünyada ne karımız varsa o kavgalardan, ne zararımız varsa yine o kavgalardan geriye kalanlar olarak avuçlamadık mı dünyayı, malı, melali?
İşte böyle kavgalı bir dünyada boz bulanık akan Porsuk çayının Sakarya'ya kavuştuğu yerde o zamanlar Sarıköy derler bir köy vardı. Yalın güneşin altında sararıp gitmiş, kuruyup kalmış bir köy. Çoğu elli haneli. Topracığı şahrem şahrem yarılmış, kabuk kabuk çatlamış, yağız insanları az konuşur, çok düşünür. Rabbimiz toprağa verdiği bereket gibi Sarıköy'ün insanlarının da gönlüne bereket vermiş. Rahmetini toprağa yağmur olarak, gönüllere sevgi olarak düşürmüş. İşte Sarıköy'de evlerden bir ev, bu evde erlerden bir er var. Dertli dolabın dönüşüyle dönen, yanan, kavrulan bir er. Zaman bundan yedi yüz yıl uzakta. Sarıköy, dünya içinde bir noktadan daha küçük. Varla yok arası. Ama oradan bir adam çıkacak ki, zamanı da yenmiş, mekanı da yenmiş, yüzyıllar boyunca dolabın çarkını kendi adına çevirmiş, çevirmiş, daha da çevirecek. En güzeli bunu da böyle yapmış olmak için yapmamış. Yunus Emre tüm insanlığın acısını omuzlarına yüklenmiş sanki. Tüm insanlığın çilesini nefsinde çekmiş. İnsanların acılarıyla acılanmış, sevinciyle sevinmiş sanki. Hepsinden kendisine bir pay düşen biri. Bir karıncanın çabasında yüreği pır pır etmiş. Bir kuşun kanat çırpışında kaybolmuş uçsuz bucaksız gökyüzünde. Bir böceğin ölümünde, ölümün sırlı ve insanın hafsalasını sarsan sırrını aramış adeta. Bir torba buğday istemek için bir heybe alıç götürdüğü ziyaretle başlayan serencam tüm dünyayı sarıverdi. Hem öyle bir sardı ki hiç kimse bu sırrın kaynağını sormadı. Sadece sırrı gördü. Tüm hayatını gerçeği, gerçekliği aramakla geçiren, gönlünü kaptırdığı Tapduk Sultan'ın açtığı hiçlik kapısından girip, hepliğin ve dünyanın tüm sarıp sarmalamasına rağmen hiçliği seçen Yunus Emre, bu sırra erdikten sonra anlaşıldı.
Adı kayrılmışların arasına yazıldı. Ölmezlerin defterine geçti. Unutulmazlardan oldu. Bu programda sizlere Yunus Emre'yi anlatacağız. Onunla birlikte Sarıköy'de o günü yaşayacağız. Yunus'u tanıyacağız. Sevginin ve hoşgörünün şekil ve şumul bulmuş haliyle bir insan bedeninde nasıl göründüğünü, ete kemiğe nasıl büründüğünü, dünyanın tüm kirine ve kinine, tüm kıyıl ve kaaline rağmen istenirse nasıl güzelin güzelliğinde güzellikleri bulmanın mümkün olduğunu hep birlikte göreceğiz. Biz gelmedik davi için, işimiz hep sevgi için, gönüller dost evi için, gönüller yapmaya geldik diyen Yunus Emre'nin gözleriyle bakacağız bu program boyunca her şeye. Onun şiirleriyle birlikte olacağız. Bazen kızacak, kırılacak, bazen sevecek, sevinecek, bazen incinecek ama asla kin tutmayacak, asla nefsi davranmayacak, hep hoş görecek, hep en kötü nefis benim nefsim, önce onu terbiye etmeliyim diyecek Yunus'u daha yakından tanıyacağız. Hadi, isterseniz gelin gidelim Sarıköy'e, bir yaz gecesine, bir harman yerine. Harman yerinde Yunus'un daha genç zamanında nasıl da kendisiyle kavgalı olduğunu, nasıl da arayış içinde olduğunu görelim. Yazanlar bu haline cünun devri diyorlar. Cünun, cinnet, deli olma, aklını yitirme derecesinde düşüncelere dalma, yalnız kalma, yeniden doğuş, kendiyle kavgalı olma gibi tarif ediliyor. Sonra diyorlar ki, insanın dış dünya ile ilgi ve alakasını kesecek şekilde cezbeye kapılması hali. Böyle söyleniyor. İşte Yunus, Sarıköy'ün harman yerinde sıcak ve yelsiz bir Ağustos gecesi, yıldızlar yeryüzüne inmişçesine ışıldarken harmanın başındaydı.
O zamanlarda tıpkı şimdi olduğu gibi bazı geceler insanı deli edecek kadar güzel olurdu. Yıldızlar hevenk hevenk gökyüzüne asılır, Samanyolu insanı masal cennetlerine doğru uçurur, aydan süzülen ışık petekten sızan bal gibi toprağa inerdi. Böyle gecelerde insanın gönlü daralır gibi olur, Allah'ın aşikar olmuş güzelliğini içine sığdıramaz, bu güzelliği gördükçe coşar, hissettikçe kendinden geçer. Ama insan kendi kendisiyle kavgadaysa, hele kendi gönlüyle kavgadaysa. Sıcak bir Ağustos gecesiydi. Harman yerinde bir avuç saman, bir avuç buğday vardı. Genç bir adam yaba ile kah buğdaya bakıyor, kah yabayı sallıyordu. Ama sapı savurup buğdayı samandan ayırmaya bir türlü eli varmıyordu. İçi şu harmandan daha da karışık, sapı samanı dikenlerle doluydu. Ne diye dünya bu kadar güzel? Yıldızlar bu kadar parlak? Niye ışık böylesine gülümser ki? Anası bu kadar iyi, ağaçlar bu kadar yeşil. Ne diye? Cümlesi ölüp gidecek olduktan sonra ne diye bu kadar güzellik? Elindeki yabayı öfkeyle toprağa batırdı. Toprak taş gibi sertti. Yabanın uçlarını geri itti. Genç adam, günün birinde beni içine alacak diye düşündü yabayı iten toprağa bakarak. Beni saracak, kaskatı bağrında beni muhafaza edecek. Bana kapkaranlık bir çukur verecek. Orada ne dost, ne ana, ne yar. Aman Allah'ım! Yapayalnız, ışıksız ve susuz. Orada kurtlarla baş başa. Kurtlar bedenimi kemirecek. Lime lime edecek. Ne ağzım kalacak ne gözüm. Döküleceğim pul pul. Anam da öyle olacak. Seyit Ahmet öyle olmadı mı? Dedem, onun dedesi, onun dedesi hep öyle olmadılar mı? Öyleyse, öyleyse bütün bu güzellikler niye? Kimin kârı? Kim için? Ne demişti dün köy camisinde caminin hocası? Allah adildir demişti. Allah adaletin kendisidir demişti. İyi ama, iyi ama bunu nasıl anlayacaktı Yunus? Adaletse bunu nasıl anlayacaktı? Anasının kara toprak olması mı adalet? Çiçeklerin solması mı? Meyvenin çürümesi, insanın insanı hançerlemesi mi adalet? Nasıl anlayacaktı?
Sonra şu acı, şu yüreğindeki bitmeyen dert, dinmeyen sızı, beynindeki ateş, teselli kâr etmeyen keder mi adalet? Bir değil, bin insanın kederi yüreğine gelip oturmuş da gören yok. Dünya yalan, dünya tatsız, dünya ellerinin arasından sızıp gidiyor. Orada her şey var ama Yunus için hiçbir şey yok sanki ve hiçbir şeyi tutamıyor, hiçbir şeye sahip olamıyor. Tam yakalayacağı sırada yalan olduğu, geçici olduğu aklına geliveriyordu. Eh, genç yaşında dünyanın sefasını süremedikten sonra ne zaman sürecek? Ama ya sefa dediğin ne? Ne murad ediliyor? Eğilip aldı bu düşünceler içinde az evvel toprağa saplamak istediği yabayı. Evirdi, çevirdi, öylece baktı iş olsun diye. Sonra tınazın üzerine fırlattı attı. Alnından ter sızıyordu. Boynunun damarları şişmişti, gözleri yanıyordu. Ama asıl içi yanıyordu. Bir yangın vardı içinde. Bütün porsuk suyunu içse kanamayacak, sonra bütün Sakarya'yı içse söndürülemeyecek bir yangın. Bunca güzelliğin arkasındaki yokluğu düşündü. Evet, gördüğü her şey, yaşadığı her an, sevdiği herkes bir hiçliğe doğru gidiyordu. Ne vardı ortada peki? Hani neredeydi kendinden öncekiler? Elinde kocaman bir hiç, hem de kocaman bir hiç. Ne sevgi vardı, ne saygı, ne kin, ne nefret, ne aşk, ne hasret, ne ayrılık, ne kavuşma, ne yemek, ne içmek, ne gece, ne gündüz. Gidenler için bunların hiçbir ehemmiyeti yoktu. Bütün bunlar o uzun yolculuğa çıkanlar için hiçbir şey ifade etmiyordu. Çöküverdi toprağın üzerine. İki diz üstüne tınazın yanına yığılıverdi ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Adil olan Allah'ım, adaletini isteyene ver dedi. Ben aşkını istiyorum. Ben aşkını istiyorum. Ben aşkını istiyorum.
Hıçkırıkları gecenin karanlığında harman yerine dağılıyor, harman yerinden Sarıköy'e, Porsuk çayına, oradan Sakarya'ya, oradan sanki tüm dünyaya yayılıyordu. Sağ yanı üstüne devrildi. Dizlerini karnına doğru çekti, toparlandı. Doğmadan önceki anı gibi iyice küçüldü. Çocukluğundan beri korktuğunda, içinden çıkamadığı bir hal olduğunda, anlayamadığı duygular yüreğini sardığında hep böyle olurdu. Sağ yanı üzerine düşer, dizlerini karnına çeker, ellerini dizlerinin önünde bağlar, boynunu kırar, başını düşürür ve sessizce ağlardı. Hıçkırıklarını kendisinden başka kimse duymazdı. Bu kez farklı olmuştu ama. Toparlanmış, küçülmüş, hıçkırıyor ama sesli sesli "Allah'ım, buradayım, Sarıköy'deyim, harman yerindeyim. Beni gör, beni duy, ne olur bu içimdeki sıkıntıyı, bu omuzumdaki yükü al" diye hıçkırıklar içinde mırıldanıyordu. Gece tüm ihtişamıyla Sarıköy'deki harman yerinin üzerine çökmüş, yıldızlar sanki yere inecekmiş gibi parlak ve yakın, rüzgar tamamen susmuştu. Hatta her şey susmuştu. Gece kuşları, cırcır böcekleri, kurbağalar, gece konuşan, seslenen ne varsa susu vermişti birdenbire. Yunus'un hıçkırıklı mırıltıları birden patlayan gök gürültüsüyle kesiliverdi. Korkmuştu ama ne korku! İçi parlamıştı Yunus'un. Yatıp küçüldüğü yerde daha büyük bir korkuyla daha da küçüldü. Her şey değişti. Sanki gök kararı verdi. Önce gözleri kör eden bir şimşek geceyi bölük bölük yardı, dağıttı. Sonra yerleri sarsıp titreten bir gök gürültüsü harman yerini, harman yerindeki adamı, sonra dünyayı bütün gücüyle ve ihtişamıyla titretti, sarı verdi adeta.
Sanki Rabbisi ona sesleniyordu ordularından biriyle. Varım, birim, kudretliyim ve seni görüyorum ey kulum diyordu sanki.